Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pufidik Slime yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte Pufidik Slime yapacağız.
Malzemelerimizi tanıtalım. Bir tane pembe renkli slime'ımız var.
İki tane boraksımız var. Bir tane de eniştemizden izin almadan kullanacağımız tıraş köpüğümüz var.
Bir de karıştırma çubuklarımız var. Yapmaya başlayalım. Arkamızda da oyuncaklarımız var. En sevdiklerimden biri bu. İlk önce pembe rengimizi dökeceğiz. Hadi dökelim.
Yardım edeyim mi?
Evet.
Bu slime bayağı büyük olacak galiba kızlar.
Evet, büyük yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Birazcık daha dökeyim mi?
Bak çok sıktınız onu, beni sıkmayın diye bağırmaya başladı.
Şimdi borakslarımızı dökeceğiz.
Şimdi borakslarımızı dökeceğiz.
Sırayla ama önce yavaş yavaş karıştıra karıştıra.
Evet, karıştıralım.
Biriniz dökerken diğeriniz karıştırsın bence.
Ben dökeyim o zaman.
Evet. Dökebilirsin. Olmaya başladı galiba.
Karıştırma. Çünkü olmaya başladığını görüyoruz. Bence çok güzel bir Pufidik slime yapacağız.
Borak, borak yeterli mi?
Hepsini döktük.
Daha dökecek misiniz? Bence yeterli gibi.
Bence de yeterli.
Evet.
Şimdi güzelce karıştır.
Güzelce karıştıralım.
Kokusu biraz kötü. Sevmiyorum kokusunu.
Tıraş köpüğünü sıkınca güzel kokmaya başlıyor.
Bence de.
Sertleşmeye başladı mı?
Evet.
Evet. Sertleş.
Elin, elinizle yapabileceğiniz zamanla ondan sonra elinizle yaparsınız. Şu anda oldu mu?
Bilmiyorum, uzuyor.
Biraz daha şey yapın. Bir eliniz şey çubukla alın yukarı doğru kaldırın bakalım nasıl oluyor. Evet. Evet.
Çok güzel bir slime olacak gibi görünüyor bu slime'ımız.
Karıştırın, karıştırın. Boraks ihtiyacı var mı biraz daha?
Birazcık sulu.
O zaman suluysa dökmeyin daha.
Evet.
Dökmem, dökmemize gerek.
Birazcık yemesi gerekiyor.
Evet, iyice karıştırın o zaman.
Birazdan tıraş köpüğümüzü dökeceğiz. Ve tıraş köpüğünü dökünce daha pofuduk olacak. Çok güzel uzuyor.
Güzel tuttu yani.
Arkadaşlar çok güzel oluyor. Biraz katılaşmaya başladı.
Arkamızdaki oyuncaklarımız da bizimle videomuzu çek çekiyor ve bize destek oluyor.
Çok ol, çok güzel olmaya başladı. Katılaşmaya da başladı.
Evet.
Bence artık tıraş köpüğümüzü dökmeye başlayabiliriz.
Evet.
Bence bu kadar yeterli. Şimdi karıştıralım.
Ellerimizle yapabiliriz artık galiba.
Yapışmıyorsa ellerinizle yapabilirsiniz.
Yapışıyor biraz galiba. Daha yapışmıyor. Şimdi elimizle yapabiliriz.
Çok güzel bir slime'ımız oldu bence. Çok sevdim.
Çok da güzel uzuyor.
Ve büyük. İstediğimiz gibi, istediğimiz gibi bir slime'a ulaşabildiğimiz için çok mutluyuz. Rengi de çok harika görünüyor bence.
Siz, siz de destek olmak için abone olabilirsiniz.
Like atmayı da unutmaya, unutmayın.
Bakın.
Eğlenceli mi oynaması şu anda?
Çok eğlenceli, ben çok sevdim.
Evet. Uy. <laughs> Ve patlıyor. Çok güzel de uzuyor.
İsterseniz o kovadan alın, kovadan çıkaralım hepsini. Masanın üzerinde oynayabilir.
Evet, bence de çıkartalım.
Ama hepsini alın.
Sen de altta kalanları al. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor.
Birazcık daha alalım. Masamızın üstüne çıkararak kalanları da alalım. Çok güzel gözüküyor.
Bence de harika bir slime yaptık.
Ama birazcık yapışıyor. Boraks dökebiliriz. Çok az dök ama. Tamam, yeterli. Ellerimize de dökelim. Şimdi yapışmıyor. Ve çok güzel patlıyor.
Çok Eminim ki sizler de bu kadar güzel slime'lar yapabiliyorsunuzdur. Çok güzel değil mi Esila?
Altın renkte çok güzel bir slime'ımız oldu.
Rengini de çok sevdim.
Arkadaşlar hazır mısınız? Bir patlama olacak.
İstediğimiz gibi bir slime'a ulaşabildik.
Bu yüzden çok mutluyuz.
Rengi, pofidikliği ve görüntüsü çok güzel. Ve çok güzel de patlıyor.
Hadi açalım.
Bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi patlayacak.
Şunları bir yere bir yere kaydırayım.
Bunu da at içine.
Çok güzel bir slime'ımız oldu.
Bakın çok güzel uzuyor.
Arkadaşlar hazır mısınız? Büyük bir patlama gerçekleşecek.
Şimdi ben uzatayım.
Şöyle de yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi büyük bir baloncuk oluşturacağız. Hadi yapalım. İlk önce uzasın. Şimdi üfleyip yatıracağız. Hemen patlatalım.
Patlama sesleri çok güzel çıkıyor. Ve çok harika görünüyor.
Şimdi bir daha yapalım.
Olmadı arkadaşlar.
Benimki de olmadı.
Ama çok güzel patlıyor. Slime'ın patlama seslerine bayılıyorum.
İyi ki bu slime yapmışız.
Bir daha yapalım. Hemen açalım.
Bir daha açalım.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi patlatalım.
Çok güzel oldu. Patlatmak da çok eğlenceli. Artık videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Ama bize like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.